Sabra davet ettiği süreçler. Hazreti Nuh Aleyhisselam فَلَبِثَ ف۪يهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ اِلَّا خَمْس۪ينَ عَامًا bin sene, ellisi hariç, yani dokuz yüz elli seneyi kavminin arasında geçirmiş. Bunlar dile kolay, Cenab-ı Hakk'ın beğenisine sabrederek mazhar olmuş. Daha fazla insan kazanarak, kazanabilerek değil, Cenab-ı Hakk'ın e, beğenisine ki Resulullah'a örnek gösteriyor. Onun gibi ol diye Hazreti Nuh Aleyhisselam'ı sabrederek, demek ki yani davette, tebliğde sabır davetçiyi terakki ettirir. Biz de zannediyoruz ki kaç kişiyi dahil edersek, kaç kişiyi başarılı olursak, kaç kişi. O Allah'ın onların hidayete el verir olup olmamasıyla alakalı bir şey. Senlik bir mesele değil. Sen vazifeni yapıyorsun, anlatıyorsun, paylaşıyorsun. O buna el verir olsaydı Cenab-ı Hak ona zaten hidayet ederdi. El verir olmayınca Allah hidayet etmiyor ama sana da dönüp sonuç çıkmadı, o yüzden sana da bir şey yazmıyoruz mu diyor. Sen sana düşeni yaptın. Hele hele bir de aşağılandığı, sonuç alamadığı halde sabredince o zaman davet eden kimsenin ecri sanırsam böyle üssel olarak eksponansiyel artmaya başlıyor ki yani Hazreti Nuh'un etrafında doğru düzgün kimse olmadığı halde Cenab-ı Hak onu öve öve bitiremedi. Dolayısıyla